Güneşli bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinlerle güneş panelindeki deformasyonlarla ilgili konuşacağım. Bu deformasyonların bazısı benden kaynaklı, bazısı da üst komşumdan kaynaklı oldu. Üst komşum demirini yeniden yaptırdı sanırım, eve yeni taşınıyorlar. Ondan dolayı bir kaynak işleri falan oldu. Şöyle size göstereyim. Şöyle demir çapakları kaynak makinesinden çıkan bunun gibi bayağı bir çapak var arkadaşlar. Küçüklü büyüklü bayağı bir çapak var panelin üzerinde. Ve burada çerçevede şu gerilmeden dolayı şu bayağı bir attı arkadaşlar. Ben burayı hızlı yapıştırıcıdan yapıştırdım. Şu an için tutuyor. Tabi bu ayrılmadan dolayı şöyle panelin iç kısmında bir lastik var. İçeriye su girmemesi için sanırım. O bayağı bir dışarıya çıktı. Diğer tarafında hiçbir problem olmadı. Yani burada hiçbir ayrılma vesaire söz konusu değil. Sanırım bu taraf daha gergin. Ondan kaynaklanıyor. Üretici firmayla görüştüm. Hiçbir sorun olmayacağını söyledi arkadaşlar. Yani kırılmadığı sürece kullanabilirsiniz. Bir problem yaşamazsınız dediler. Ya biz de kullanıyoruz. Şu an için herhangi bir problem yoktur. Yalnız benim kablomdan dolayı, kablom çok uzun olduğundan dolayı bazı sıkıntılar yaşadım. Voltaj düşmesi gibi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.